Günaydın. Hala tipim biraz garip gözüküyor, farkındayım. Ama bu gerçekten şu an için değiştirebileceğim bir şey değil. En azından bir süre böyle. Şimdi <laughs> şurada bir tane oyuncu koltuğu var. Çünkü ben normalde gözlük takıyorum. Ve koltukla televizyon mesafesinden ekranı göremiyorum. Yani alt yazıları okuyamıyorum daha doğrusu. Batı'nın oyuncu koltuğunu buraya getirdik. Rahat olduğu için ben televizyonu bayağı yakından izliyorum. Çok hoş gözükmediğinin farkındayım. <laughs> Evin en sevdiğim yeri burası bu arada. Çünkü hem tam camın önü hem evin en sevdiğim parçası bu masa. Masada olmak güzel yani. Ameliyat zamanı çektiğim videolar vardı GoPro'nun içerisinde. Onları bilgisayara aktardım. Tek tek şimdi izleyip silinecekleri siliyorum. Hepsini tek tek isimlendiriyorum falan filan. Öyle bilgisayar birkaç işim var. Falan filan. Öyle. <laughs> Şu burnuma alışmaya çalışıyorum. Hala gözlerim ve burnumun mesafesine çok alışamadım ve hala biraz fazla şiş olduğu için komik duruyorum. Hatta kendimi neye benzetiyorum biliyor musunuz? Özellikle ilk zamanlar daha çok benziyordum. Şuraya ya da şuraya bir yere koyacağım. Bir animasyon karakteri vardı, Bambi. Geyik olan. Ona benziyorum. Evin dolapları o kadar yüksek ki mutfak dolapları tavana kadar. Gerçekten tavana kadar. Şuraya genelde düdüklü tencereye koyuyorum çok kullanmadığım için ama gerçekten çok kullanıyorum. <laughs> Sürekli indirip bir şey yapıyorum ve tek başıma indiremiyorum. Eziyet oluyor. Tencereler buraya sığmıyor. Genelde 2-3 kat falan koyuyorum. Onun için burayı böyle kavanozları falan buraya alayım diyorum. Tencereleri de diğer dolaba koyayım. Şöyle ki <laughs> işten işe atlıyorum sürekli ama benim Şurası o kadar kötü gözüküyor ki. Neyse, toplayacağız arkadaşlar. Bugün zaten ev toplama videosu bu, tamam mı? Ev düzenleme, ev toplama videosu. Onun için düzelteceğiz, toplayacağız. Oraları görmeyelim. Şimdi banyodayım. Benim çok fazla bir makyaj malzemem yok. Yani şöyle klasik bir organizerler var ya, onlardan var ve işte biraz dolu. Bu ağırlaşmış. <laughs> Birazdan fazla dolmaya başlamış yani. Bu makyaj fırçalarımı temizleyelim. Çünkü ya ameliyattan beridir makyaj yapmıyorum. Onun öncesinde de temizlememişim. Onun için bunlar pis. Bugün bunları bir temizleyelim. Nasıl yıkıyorum biliyor musunuz? Birazcık sıcak ya da ılık bir su ve bulaşık deterjanı ya da Dalin. Keşfettiğim en iyi ikisi çıkarıyor. Bahsettiğim dolap burasıydı arkadaşlar. Yani 4 rafı var. Ama hadi şurası çok yüksek olduğu için arka taraflara genelde çok fazla kullanmadığım işte boş kavanozları falan koyuyorum ama ya da mesela işte burada yedek kahve kağıtları falan var. Ama onun dışındakiler yani o kadar dağınık ki şu an. Bir de dün biraz alışveriş yaptık ve her şey böyle karman çorman duruyor. Şurada şöyle bir çekmece var ve burayı da düzeltmemiz <laughs> lazım. Bilmiyorum, çok karışık. Hadi burayı düzeltelim. İçinde kaldı. Hiç sevmiyorum. Şöyle anlatarak gideyim. Buraya yine böyle işte kavanozlar, dolu kavanozlar, boş kavanozlar, turşular, şekerler falan onları koydum. Yine burada bunlara falan hiç dokunmadım yani. Filtre kahve kağıtları, çöp poşeti falan var orada. Buraya tencereleri koydum. Hem ne deniyor buna? Granit hem de çelik. Çelik tencereleri koydum. Bir tanesi çünkü çekmecedeydi, bir tanesi böyle raftaydı. Hepsini üst üste falan koyuyordum. Burada hepsi böyle duruyor. Tabii ki hepsi burada değil. Birazında yemek olduğu için dolapta ama tencereleri de buraya aldım. Bence çok rahat olacak buradan almak. Keşke en başında <laughs> buraya koysaymışım. Hem de bu arada burnumdan dolayı çok eğilemediğim için de birazcık aslında kendi işimi kolaylaştırmak için de buraya almadım değil. Burası yine böyle işte çaylar, çikolatalar, fazladan aldığımız sütler ve biraz işte bakliyatlar falan filan burada. Onun dışında aşağıda tost makinesi var sadece ve şurada işte biraz yulaf, un, yedek kağıt peçete, ıvır zıvır böyle elime geçen şeyleri de atabileceğim bir alan bıraktım buraya. O şekilde. Burası çay rafı. Burada günlük rutinimiz olan şu ikili burada genelde. Burada da işte ıslak mendil, yara bantları, çakmak falan filan var burada. O şekilde düzenlemiştim. Şuradan bir tane yoğurt çıkartayım kendime. Yoğurt yiyelim bugün. Ve biraz doğranmış ananasım var. Doğranmış ananas ve ananaslı yoğurt. Ve Şunları bir şeye koyalım. Gelin. Derim. Şunu. Şimdi bunların içine de koyabilirsiniz tabii ki meyveyi ama bence biraz şey oluyor. Taşıyor falan yani hoş olmuyor. Bu arada siz bu kağıtları atıyor musunuz yoksa bunu yapıyor musunuz? İçine ben birazcık da chia tohumu ekleyeceğim şimdi. Şöyle. Bunu da ekleyebilirsiniz. Ben böyle yiyeceğim. Bu da benim kahvaltım olsun bari. Ne yapalım? Saat kaç oldu çünkü haberim yok ama ben hala hiçbir şey yemedim. Evet, şimdi en sevmediğim kısma geldik. Ben dolap silmekten, ocak silmekten nefret ederim. Ama o kısımdayız. Hadi. Bunların şeylerini yıkayacağım. Onları daha yıkamadım. O zaman böyle olacak. Komik gözüktüğümün farkındayım. <laughs> Tekrar şunları taktım ama pazara gidiyoruz. Ve çok ağır kaldırmam yasak olduğu için, çok ağır değil, ağır kaldırmam. Yani genel olarak bir şeyleri taşımam yasak olduğu için çok fazla bir şey almayacağım. Şöyle bez çantalarımı aldım. Paramızı alalım, cüzdanımızı alalım falan filan. Öyle çıkıyorum yani. Kombinim bu şekilde. Hava çok sıcak. Pazara gidiyoruz. Bu arada bayağıdır pazara gitmiyorum. Çünkü işe gidiyordum. Ondan önce ameliyat vardı falan filan derken gerçekten çok uzun zamandır pazara gitmiyorum. Yaşasın pazar. Ben pazardan geldim. Aldığım meyvelerin biraz tadına da baktım falan filan yani. Şimdi gidiyoruz. Mutfak dolaplarının dışını sileceğim. Artık şurada yıkanan bulaşıkları şu kısma yerleştirelim ve bitirelim. Bakın ne aldım pazardan.
Oradan bir çekilebilir misiniz? Orayı da süpüreceğim de. Bu arada gördüğünüz gibi bitti. Tertemiz oldu. Bu da benim kahve fincanlarını koyduğum dolabın içerisinde yazıyordu ve şimdi size de göstermek istedim. Yani bu kadar detaya gerek var mıydı bilmiyorum. Gerçekten bayağı bir temizlik videosu oldu ama neyse, şurayı sildim. Şimdi aynayı sileceğim. Aynanın pisliğini görüyor musunuz? Bilmiyorum. Korkunç gözüküyor. Help. Bütün tozlar gitti sanırım. Bugün salı. Yaz meyvelerini çok seviyorum. Az önce bir iş görüşmem vardı. Arkası o kadar kötü gözüküyor ki neyse. Yani az önce dediğimde 11.30'da çıktım evden. O zamandan beri dışarıdayım. İş görüşmem vardı. Burnum akıyor. İş görüşmem vardı. Güzel geçti bu arada. Haber bekliyorum. Neyse. Bu burun akıntıları hiç hoşuma gitmiyor. Kocam dedi ki akşama kremalı, tavuklu, mısırlı işte makarna yapar mısın? Onun için şimdi sizinle yemek yapacağız. Yarım gram, yarım gram, yarım kilo. Yarım kilo, bu ne? Fileto. Göğüs ve filetonun farkı ne mesela? Ben bilmiyorum. Şimdi bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Önce makarnayı yapacağım. Tencere, tava, onda yapacağım. Mesela ben makarnayı başka bir şeyde haşlayacağım tencerede ama finalde hepsini bunda karıştıracağım için tavukları da bunda kızartacağım. Aroması bir arada olsun diye. Et için bir tane doğrama tahtam var. Ayrı. Sizin de öyle mi bilmiyorum. Ama et ve tavukları doğradığım doğrama tahtası farklı benim. Neyse, şimdi bunu alıyorum. Hiç bu arada bölmeyeceğim. Kızartacağım bütün halde. Bütün halde kızardıktan sonra doğrayacağım. O zaman çıtır çıtır tavukların kremayla birlikte ağıza gelmesi benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama şimdi üstlerine böyle çizik atacağım. Yani klasik bir şey, tamam mı? Bunu biliyoruz. Ben bunu şimdi şöyle çiziyorum üstünü. Şöyle gözüküyor, biraz parçalanmış gibi. Sonra bunu, ama önce yağını koymam lazım.
Normalde ben şöyle yapıyordum. Bunları küçük küçük doğruyorum. İşte beyazlaşıyor ya, ondan sonra da işte katıyordum bir araya ve karıştırıyordum falan. Ama öyle olmuyor bence. Asılı böyle güzel oluyor. Şimdi buraya biraz yağ koyalım. Ben zeytinyağıyla yapıyorum. Böyle işte patates falan gibi kızartmalar dışındaki çoğu şeyimi zeytinyağıyla yapıyorum. Bunu da öyle yapacağım. Şöyle birazcık yağ koyuyoruz. Yere mi döktüm? Ne yaptım? Tamam. Burada biraz erik yiyorum. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl videolar çekmemi istersiniz? Evet. Ben böyle arada günlük videoları paylaşacağım. Ama şu an böyle işte evdeyim falan diye bu kadar rahat paylaşabilirim. İş hayatına girince böyle olmayacak. Ama onun dışında ne paylaşmamı istersiniz? Bana bunları yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bunları koyuyoruz. Duydunuz mu çıtırtıyı? Biraz da üzerine yağ koyuyorum. Tavuklar 15 dakika falan ağzı kapalı bir şekilde suyunu falan bırakana kadar pişti. İçini falan pişmesini bekledim. Çevirdim bu arada o sıra. Şu anda altını full açtım ve artık kızartıyorum. Kapak yine kapalı. Etrafın kirlenmesini istemeyiz. Dün kapak kapalı pişecek. Gördünüz. İşte o şekilde o hale gelecek. Ondan sonra da onu kapak kapalı bir şekilde akşam yemek saatine kadar bekleteceğim. Sonra diğerlerini de o zaman görürüz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu arada burnumu aşırı beğendim. Makyaj yapınca çok iyi duruyor artık burnum. Sadece hala gülerken biraz canım acıyor dikiş yerlerim. Şöyle falan mimikler <laughs> yapamıyorum. Öyle. Neyse ben arada bir şeyler yaptım. <laughs> Azıcık uzandım. Bir şeyler izledim falan filan. Sonra şimdi mutfağa girdim. Çünkü artık saat 6.30'a doğru geliyor. Ve yemek yapıyorum. Tavukları hallettiğim için sadece makarnayı haşladım ve şu an hangi aşamada olduğumu size göstereyim. Krema, tereyağı ve normal tavuğun yağı vardı. Onları şöyle birazcık pişirdim kremayı. Mısırlarımı attım, baharatları attım ve tavukları attım. Azıcık da burada emsin sosu diye. Daha sonrasında üzerine makarnayı koyacağız. Makarnalar haşlandı zaten. Kenarda bekliyor. Azıcık sosu şöyle bir emsin istiyorum tavuklar. Sonra ona geçeceğiz. Burada böyle ufak bir salata yaptım. Çoban ve normal arası bir salata. <laughs> Birazdan soslarını falan dökerim. Ve şaraplardan biri Merlot. Merlot mu? Öküz gözü mü?
Makarnayla öküz gözü gider. Merlot bir tık et şarabı bence. Keşke ben bir şarap dersi falan alsam. Çok isterim biliyor musunuz? Çok severim yani, ilgi alanımdır. Selam. Kamera yamuk mu duruyor? Neyse, şu an onunla uğraşamayacağım. Selam. Bugün çarşamba. Günlerden ayın 15 çarşamba. Bu ne vlogu bilmiyorum ama böyle birkaç gün kısa kısa videolar çektim. Keyifli olur belki diye düşündüm. Bugün, daha doğrusu <laughs> şu an, birazdan yani arkadaşım gelecek. Onun için böyle birazcık hazırlandım. Böyle normalde daha erken gelecektim. Biraz iş çıktığı için bu saate kaldı. Hala kahvaltı falan yapmadım. Böyle ufak bir şeyler atıştırdım ama hiçbir şey yemedim diyebiliriz. Onu bekliyorum. Kahvaltı, <laughs> öğle yemeği falan gibi bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Ne bileyim işte böyle meyve yeriz belki, bir şeyler içeriz. Ya da kahvaltı yaparız. Bilmiyorum. Ona da sormak istemedim. O gelince beraber karar verir yaparız diye. Onu bekliyorum. Burnum çok daha iyi gözüküyor bence. Böyle birkaç gelişim mi denilir? Değişim. Değişim videoları, fotoğrafları falan var elimde. Eski şeylere, ilk zamanlara falan baktığım zaman şu an çok çok iyi yani. Neyse <clears throat> öyle. Bugün Perşembe ve sabahtan beri video çekmedim. Şu an aklıma geldi. Tereyağlı ekmek yaptım kendime. Çok doğal bir kek yaptım. Hatta bence biraz brownie'msi. Bölünük. Ama kesinlikle çok iyi. İçinde ne olduğunu anlatacağım bir de. Keçi boynuzu unundan bir kek yaptım. Bir dilimini yedim, diğerini de böldüm. Kakao, keçi boynuzu unu, badem sütü, kuru üzüm. Başka dilediğiniz herhangi bir kuru meyve de olur. Damla çikolata da olur. Yağ, zeytinyağı. Hindistan cevizi yağı da olur. Başka kabartma tozu, vanilya falan hiçbir şey koymadım ve bunları böyle attım. Ve şu an içi hafif ıslak. Keçi boynuzu tadının buram buram geldiği bir şeye dönüştü. Ha, şeker olarak da ben pekmez kullandım. Cemil olabilir mi? Suat?
Orhan Veli mi? Bilemediniz. Kafamda gün boyu böyle saçma sapan TikTok videoları dolaşıyor. Mesela şey dolaşıyor bir de. Öyle atarsan tabii tutamam, atamam, tutamam beyefendi falan diye böyle para tutma videosu var ya bir tane, neyse o işte. Böyle saçma sapan şeyler. Burun ucumda krem var. Üzgünüm bu görüntü için. Kendime bu saatlerde böyle bir şarap koyup, bir kadeh şarap, bir şeyler okumayı seviyorum. Bir video çekiyorum. Saçma sapan birkaç günlük bir vlog. Ama ev vlogu, full evdeyim böyle. Bence bu kadarlık yeter diye düşünüyorum. Bu da böyle bir kapanış olsun istedim. Bir anda böyle brownie falan anlatırken kapanmış çünkü video. <laughs> Öyle. Böyle ara ara videolar çekmeyi çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Videoda içeride bir yerlerde şey diyorum, hani bana video önerisi söyleyin. Nasıl videolar çekmemi istiyorsanız benimle paylaşın yorum olarak falan diyorum. Tekrar hatırlatayım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Böyle birkaç günlük bir vlog oldu. Umarım böyle kafanızı dağıtabileceğiniz, bu kız ne yapıyor ya falan <laughs> deyip izleyebileceğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve ne diyoruz? Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Muhtemelen aşağılara linkini bırakmış olurum. O halde içeceğimiz videoyu kapatsın. Hoşçakalın.